Katkı verenlere, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Her şey Türkiye için dedik. Durmak yok, yola devam dedik. Şimdi de milletçe hep birlikte diyoruz ki Türkiye hazır, Hedef 2023 tekrar hayırlı olsun diyor.
Bizim hedefimiz 2023. Bizim hedefimiz Cumhuriyetimizin 100. yılında lider olma yolunda ilerlesin ülke.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kalkınsın her alanda, şahlansın güzel Türkiye. Güzel. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl bu coşkuya. Gel şimdi tam vakti. Gel şimdi tam vakti.
İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel sen de katıl, gel şimdi tam vakti. İşte AK Parti çağırıyor herkesi. Gel el ele verelim, şimdi tam vakti. AK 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 Parti, şimdi tam vakti. AK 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 Parti, şimdi tam vakti.
Sayın.